Programımızın bu bölümünde konumuz ağız ve diş sağlığı, konuğumsa diş hekimi Sayın Pertev Kökdemir. Kendisiyle bugün özellikle implantları ve yeni kuşak implantları konuşacağız. Çünkü yeni kuşak implantlar gerçekten mucizeler yaratıyor. Merhaba Pertev Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle şunu konuşmak istiyorum. Şimdi implantın geçmişi hakikaten çok eski dünyada. E, ve Türkiye'de de sıklıkla çok da başarıyla yapılıyor sizin gibi tecrübeli hekimler tarafından. Ama e, implant da kendi içerisinde e, bir devrim niteliğinde gelişmeler yaşıyor. Dolayısıyla yeni çıkan, yeni jenerasyon implantlardan bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Şimdi implantlar tabii ilk çıktığında e, yivlerle kemiğe tutunan bir vida e, mantığıyla ortaya çıktı. Bu vida e, kemiğin içinde kemikle kaynaşıp e, üzerine gelen kuvvetlere direnç gösterecekti. Günümüzde artık yivler sadece primer stabilizasyon için görev görüyorlar. Yani yine şurada model üstünde göstereyim. Üzerinde çok ince e, yivler var. Normal bir e, hayalimizdeki vida gibi değil bu e, vidalar. E, kemiğe zarar vermeyecek. Çok, çünkü kemiğimiz çok hassas. E, öyle bir güzel yerleştirmeliyiz ki biz bu implantı hem kemiğe zarar vermemeli hem de aksine orada kemik üretimi artarak implantla bütünleşmeli kemik. Dolayısıyla bu yivler artık çok ince yivler ve kemikte primer stabilizasyonu, yani ilk tutuculuğu sağlıyor. Bu ne işe yarıyor? İyileşme süresinde implantın bizim koyduğumuz pozisyonun dışında bir şekilde oynamamasını sağlıyor. Ee, tabii peki kemikle nasıl kaynaşıyor implant? İmplantın üstünde bizim gözle görmediğimiz çok ince girinti ve çıkıntılar var. Bunları her firma farklı bir teknolojiyle üretiyor. Kimi lazer teknolojisiyle üretiyor, kimisi asitleme yaparak üretiyor. Yani implantın yüzünü girintili çıkıntılı hale getiriyor ki bizim kemiğimiz o bölgede iyileşirken implantın içine doğru nüfuz etsin. Biz bunu sağladıktan sonra, yani bu iyileşme sürecini geçirdikten sonra artık implant kemiğe kaynadı diyoruz ve üzerine şu dişi yapma imkanına sahip oluyoruz. Peki günümüz teknolojisinde bir basamak daha öteye geçtik. Ne var? Şimdi evet, implantlar birinci primer stabilizasyon yivler vasıtasıyla tutuyor. Üzerinde girinti ve çıkıntılar var. Kemik implantın içine doğru nüfuz ediyor, sağlamlaşıyor, sert hale geliyor. Kemik implantla bütünleşiyor. Ve şu anda artık teknolojiyle sağladığımız şey de akıllı hidrofilik implantlar. Bunlar da nedir? İmplant yerleştirildikten sonra bir kere kanı üzerine çekiyor. Yani bir sünger gibi emiyor. Birinci şeyi bu, özelliği bu. İkincisi akıllı olmasının sebebi ne? Akıllı hidrofilik implantlarda e, implantı kemiğe yerleştirmeden önce özel bir solüsyonun içinden çıkartıyoruz biz bu implantı. Özel paketinde geliyor steril olarak ve bu solüsyon yerleştirildiği anda ke, e, kemiğin içine kandaki iyileşme hücrelerini etrafına topluyor.
Bu da ne sağlıyor bize? Çok hızlı ve çok sağlam bir kemik sağlıyor implantın etrafında. Bu da tabii birçok özel hasta grubu için çok büyük avantaj sağlıyor.
Pertev Bey, az önce özel hasta grubu dediniz ya, bu özel hasta grubunun içine kimler giriyor?
Özel hasta grupları şöyle. Tabii ki akıllı hidrofilik implantları her hastada kullanabiliriz. Bununla ilgili bir e, engel yok. Ama bazı özel hasta gruplarında da mutlaka kullanmak istiyoruz ki iyileşmemiz daha iyi olsun, implantın kullanım ömrü daha uzun olsun, hatta ömür boyu olsun istiyoruz. Nedir bu hasta grupları? Birincisi diyabeti olan hastalarda. Eğer hastalarımızda diyabet varsa, ilaç kullanıyorsa veya insülin kullanıyorsa veya diyetine çok sıkı bir şekilde dikkat etmesi gerekiyorsa işte bu hastalarda biz akıllı hidrofilik implantları kullanıyoruz ki hem ilk erken dönem başarısı hem de uzun dönem başarısı yüksek olsun. İkinci hasta grubumuz çok sigara içenler. Eğer bir paket veya daha üstünde sigara kullanıyorsanız o zaman artık teknolojinin bize bu sunduğu yeni imkandan faydalanmamız gerekiyor. Akıllı hidrofilik implant kullanmamız gerekiyor ki sigara içenlerde çünkü damarlanma çok daha az olur e, sigara içmeyenlere göre. İyileşme hızı yavaştır ama akıllı hidrofilik implantta işte bu özel solüsyon sayesinde implantın etrafında hızlıca bir e, kemik oluşmaya başlar. O yüzden ikinci grubumuzda e, bir paket veya daha fazla sigara içenler. Üçüncü hasta grubumuz kanser tedavisi görmüş hasta grubu. Bifosfonat tedavisi görmüş hastalarda da kanseri atlattıktan sonra, üzerinden altı ay geçtikten sonra biz bu implantları yapmayı tercih ediyoruz ki hastalarımız bir sorunla karşılaşmasın. Kemikteki iyileşme hücreleri, kandaki iyileşme hücreleri hızlıca implantın etrafında toplansın. Çünkü bu hasta grubunda da yine kemik iyileşmesi biraz yavaş oluyor. Ama akıllı hidrofilik implantlar sayesinde biz bunun üstesinden gelmiş oluyoruz. Dördüncü hasta grubumuz da daha önceki yıllarda implant yaptırmış ama implant herhangi bir sebeple başarısızlığa uğramışsa artık ikinci şansını, sebebi de belli değilse, yani hasta kaynaklı değil, implant kaynaklı değil ama neden kaybedildiği implantın bilinmiyor. İşte böyle durumlarda da yine biz akıllı hidrofilik implantları e, kullanıyoruz ki her türlü risk faktörünü elimine edebilelim.
Peki mesela anatomik bozukluğu olanlar veya korozyona uğramış, yani böyle diş, e, çene kemikleri erimiş olan hastalarda neler yapılabilir? Onlar için özel e, implantlar var mı? Çünkü gidiyorlar diş hekimine, implant yaptıracaklar. Maalesef çene kemiğiniz erimiş deniyor. Size implant yapılamaz deniyor. Hakikaten yapılamaz mı?
Eğer kemikte erime varsa, çünkü diş çekildikten sonra biliyorsunuz o bölgede artık kemik fonksiyonunu yitiriyor ve yavaş yavaş kemiğin kalınlığı azalmaya başlıyor. Yani kemik incelmeye başlıyor. Şimdi biz bir implantı yerleştirebilmek için şöyle tepeden göstereyim ben yine.
Bir implantı yerleştirebilmek için belirli bir kemik kalınlığı istiyoruz ki en ince yerleştirebileceğimiz implant özellikle arka bölgelerde üç nokta üç çapında bir implant ya da üç nokta dört çapında bir implant ki e, bu çaptaki bir implant üzerine gelen çiğneme kuvvetlerine direnç gösterebiliyor. Çünkü implantlar biliyorsunuz yüzde yüz titanyumdan oluşuyorlar. Grade dört e, tipi implantlar. Bizim de genelde tercih ettiğimiz implantlar bunlar oluyor. yüzde yüz titanyum olanlar. Ama bu implantlarda şöyle bir şey var. Bu implantları çok ince üretemiyorlar. Yani biz bunları incecik bir kemiğin içine yerleştiremiyoruz. Ne yapıyoruz? İlave cerrahi yöntemlerle o bölgede kemik arttırımı sağlıyoruz. Kemik tozu ilavesi yapıyoruz. P R F kullanarak kemik arttırımı sağlıyoruz. Yani hastamızın kanından alınan özel serumlarla kemik arttırımı sağlanabiliyor ki başarı oranını daha fazla yükseltiyoruz onda. Ama bütün bu tekniklerde yine belli bir kemik kalınlığı gerekiyor. Artı bir zamana ihtiyaç oluyor. Çünkü önce orada bir kemikleşme olacak, kemik kalınlaşacak. Ondan sonra biz özellikle arka taraflarda bunu özellikle söylüyorum. Çünkü ön tarafta ince implant yerleştirebiliriz kesici dişlerde ama arkada çiğneme basınçlarına direnç gösterebilmesi için biraz daha kalın implant yerleştirilmesi gerekiyor. Ee, bu şekilde kemik arttırımı yaparak normal yüzde yüz titanyum implantımızı yerleştirebiliyoruz. Ama yeni teknoloji zirkotitan implantlar var bir de. İnce kemiklere yerleştirilebilen özel implantlar. Nedir bunların özelliği? yüzde otuz zirkonyum, yüzde yetmiş titanyumdan oluşuyor. Yani zirkonyumla titanyumun birleşiminden oluşuyor bu zirkotitan implantlar. Ve bunların özelliği daha ince olmalarına rağmen daha kalın titanyum implantlar gibi üzerine gelen basınçlara mukavemet gösterebiliyor. Yani direnç gösterebiliyor. İmplantta bir kırık olmuyor. Bunun bize sağladığı avantaj ne? Eğer bizim kemik kalınlığımız azsa çenede, ince bir kemiğimiz varsa biz hiç kemik ilavesi yapmadan o bölgeye ince ama sağlam implantımızı, zirkotitan implantımızı yerleştirip üzerine diş yapma şansına kavuşabiliyoruz.
Bir de implant grubu uygulamaları var. Özellikle bunu sormak istiyorum. Mesela ne demek istedim şu, izleyicilerimizden bazıları mesela takmalı çıkmalı protezler kullanıyorlar. Yani damak halk arasında tabir edilen şeylerden kullanıyorlar. Ama istiyorlar ki böyle sabit dişleri olsun. Yani ne bileyim mesela bir mısırı güzelce böyle haşlanmış mısırı yiyelim istiyorlar. Bir eti ısıra ısıra yiyelim, bir salatayı, ne bileyim işte bir kuru yemişi. Dolayısıyla böyle oynamayan, sabit, kendi dişleri gibi olan nasıl dişlere sahip olabilirler takmalı çıkmalı protez kullananlar?
Şimdi sizin söylediğiniz gibi ağzında hiç dişi olmayanların şu şekilde bir damak protezi kullanması gerekiyor. Bunu gece yatarken çıkartıyoruz, sabah fırçalıyoruz, sabah tekrar takıyoruz. Tabii bunun kullanılması da kolay değil, bir süre alışılması gerekiyor. Artı üst çenede de şu damak kısmı kapalı oluyor.
Biz eğer hastamızın ağzında hiç kemik yoksa veya çok az kemik varsa veya sadece ön bölgede kemik varsa buradaki gibi ön bölgeye iki tane implant yerleştirip bu protezini şu şekilde çıt çıtlı bir protez haline getirebiliriz. Bu ağızda sıkı durmaya başlar ama yine takılıp çıkarılan bir protezdir. Hastamızın yine gece yatarken protezini çıkartması gerekir. Sabah kalkınca protezini takar, yerine oturur. Protez sıkıca yerinde durur. Ama e, dediğim gibi sonuçta bu bir damak protezidir. E, çeşitli bakım yöntemleri var. Bunlara uymak gerekir. on yılda bir protezin değişmesi gerekir. E, bu şekilde bir protez. Yine kemiği arka bölgelerde özellikle olmayan hastalarımızda biz bu iki implanta ilave olarak birer tane daha implant arka bölgeye, ama bu sefer bu implantları eğimli olarak yerleştiriyoruz. Yani kemik olan bölgeye yerleştiriyoruz ama eğimli olarak yerleştiriyoruz. All on four sistemini uyguluyoruz. Nedir All on four sistemi? Sadece dört implantla iki tane ön bölgeye normal düz implant, iki tane de açılı olarak arka bölgelere ama e, çok özel ve daha normal implantlara göre daha büyük implantları yerleştiriyoruz ve bu dört implantın üstüne sabit hibrit porselen dişler yapma imkanına sahip oluyoruz. Hibrit porselenlerin özelliği de şu, e, bir kere sabitler, vidalanarak tutturuluyorlar. Artı